Bak Koko, Katalina'nın rüyasına girmem lazım. Yani o yüzden bana yardım etmen gerekiyor, tamam mı? Bak bu elimdeki iksiri görüyor musun? Bu iksir Katalina'yı uyutmamı sağlayacak. Yani kız sırf onun rüyasına girmeyeyim diye kaç gündür uyumuyor. O yüzden bana yardım etmen lazım.
Oo patron, öyle bir iksir mi var? Merak ettim. O iksir nasıl yapılıyor?
Ya oğlum şimdi iksiri boş ver. Sen bana yardım edecek misin, etmeyecek misin? Bana bunu söyle.
Edeyim patron, niye etmeyeyim? Katalina'nın rüyasına girmek istiyorsan sana yardım edebilirim.
Öleceğim uykusuzluktan ya. Bir şeyler yapmam lazım ama kendimi oyalamam lazım. Uyuyamam. Kahve falan mı içsem acaba?
Bu elindeki iksire niye ihtiyaç var ki patron? Gece olsun. Katarina zaten uyur.
Uyumuyor oğlum işte kız, rüyasına gireceğim diye uyumuyor. Bak neyse boş ver şimdi, hızlı olmamız lazım. Sana planı anlatıyorum. Plan şöyle olacak. Sen direktman Katalina'yı dışarıya çıkartacaksın. Acil bir durum var, Boralo'nun sana bir sürprizi var diyeceksin. Ve onu senin buraya, buradaki evine doğru getireceksin. Ben dostlara da saklanacağım ve Catalina buraya gelirken bu elimdeki iksiri Katalina'ya fırlatacağım. Ve onu uyutacağım. Ondan sonra da rüyasına gireceğim.
Tamam patron, şimdi gideyim mi o zaman?
Aynen öyle, şimdi gidebilirsin. Ha bak dediklerimi unutma. Boralo sana bir sürpriz yaptı, o yüzden bizim eve gelmen lazım diyeceksin.
Tamam patron, ben gideyim o zaman. Heyecanlandım. Hadi görüşürüz.
Hadi Koko, hadi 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 yürü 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 yürü.
Uyudu mu acaba Katarina? Neyse zil çalayım da belki çıkar. Katarina evde misin? Katarina. Bir dakika.
Nerede o? Ha? Yine ne karıştırıyorsunuz siz? Ortadan kayboldu bir anda.
Katarina bir şey kayıttı mı? Patron sana çok güzel bir sürpriz hazırladı. Seni çok seviyormuş. Seni de üzmüş bu arada. O yüzden sana sürpriz yapacakmış.
Sürpriz mi hazırladı? Ama kendisi neden gelip söylemiyor bunu?
Çünkü sürpriz kaçak Katarina. Sürpriz bizim evin orada yani. Çok güzel bir sürpriz hem de. İstersen gidelim, orada seni bekliyor.
İyi tamam hadi gidelim.
Geliyorlar oğlum, bir dakika dostlarım, herhalde Koko ikna etti daha demin. Gördüm dışarıdaydı Katerina, nerede? Vurdum, oldu dostlarım, oldu oldu oldu. Lan Koko da bayıldı, Koko da bayıldı, Koko da bayıldı. Koko'yu da uyuttum yanlışlıkla dostlarım. Uyutma iksirini Koko'ya da bastım yanlışlıkla. Allah belanı vermesin Koko senin. Lan pardon vallahi, dur pardon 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 tamam. Dostlarım tam görev başarılı. Dur Fedi dur. Dur korkma, bir şey yok bir şey yok. Dur korkma bekle dur. Dur bir şey yok bekle. Tamam dostlarım görev başarılı. Katarina'nın rüyasına gireceğiz bu videoda. Uyu güzel Katarina'm, uyu güzel Katarina'm, uyu güzel Katarina'm. Hiçbir şey olmayacak, hiçbir şey olmayacak. Şunları bir alayım. Heh. Şimdi dostlarım Koko'yu da artık bayılttık ama yapacak bir şey yok. Fedri bak bu arada sen de yanlış anlama kral. Yani ben onlara zarar... Ne yaptım patron? Ya kısaca anlatacak olursam rüya silahı diye bir şey var. Bak elimdeki silahı görüyor musun? Bunun ismi rüya silahı ve bu, bu silah sayesinde herkesin rüyasına girebiliyorum. Bu yüzden de Katarina'yı bayıltmam gerekti. Katarina'yı bayıltırken Koko'yu da bayılttım yanlışlıkla. Yani Katarina'nın rüyasına girmek için Katarina'yı bayılttım. Öyle düşün. Silah çok iyiymiş yani, evet iyi, ben sana bunu veririm tamam mı? Ama şimdi işleri bozmamamız gerekiyor. Hedeflediğim şeyi sonunda başardım. Katarina'nın rüyasına gireceğim Fedri. Hazır mısın bak? Çok çok heyecanlı olacak. Sen Koko'yu uyandırırsın sonra. Koko'ya gidip su mu dökersin suratına, bir şey yaparsın, uyandırırsın. Giriyorum içine. Fedri hazır mısın? Bak şimdi izle. üç iki bir.
Lan! Konsey kalesine geldim, ne oluyor lan? Catalina en son rüyasında konsey kalesini mi görmüş? Bir dakika, burada bir sürü muhafızlar var. Şu an Catalina'nın rüyasının içine girdim dostlarım o silah sayesinde. Şu anda Catalina en son ne rüyası gördüyse onun içine girdim. Bir dakika, burada muhafızlar var. Bu ne yapıyor? Mekik mi çekiyor lan bu? Burada şınav çekiyor bir tanesi. Merhabalar. Ben neyim ben? Ben de muhafızım. Dostlarım ben de muhafızım. Bir dakika. Catalina rüyasında beni de muhafız mı yapmış yani? Oğlum ben niye konsey kalesine geldim? Catalina geceleri rüyamda konsey kalesini mi görüyorsun? O dostlarım olaya bakın. Catalina'nın gördüğü rüyaya şu an bakar mısınız? Bir dakika, buradan çıkmayı deneyeceğim. Buradan çıkmayı deneyeceğim. Çünkü yani ben konsey muhafızı falan olmak istemiyorum. Envanterimde... Lan ne vuruyorsun? Kimsin sen? Dur. Ne vuruyorsun?
Benimle gel.
Ne? Catalina sen misin?
Benim, gel benimle.
Catalina sen, sen şu, senin şu anda rüyanda olduğumu farkında mısın? Senin şu anda rüyana girdim ve sen kendini muhafız olarak mı görüyorsun? Beni de muhafız olarak mı görüyorsun rüyanda? Nasıl bir rüya bu? Nasıl bir bilinçaltın var?
Bağır. Canın acıyormuş gibi yap hadi. Bağır.
Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım?
Bağır canın acıyormuş gibi hadi.
Neden ya? Neden bağırıyorum öyle? Bu niye bize bakıyor? Neden öyle bağırıyorum? Catalina şu anda bizim konsey muhafızlarının yatakhanesinde ne işimiz var? Niye canım acıyor?
Bağır.
Aa! Aa! Öyle mi? Aa! Canım acıyor! Aa! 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 Canım çok acıyor. Aa! Aa! Böyle mi bağıracağım? Aa! Aa! <coughs> Canım çok acıyor. Yardım edin. Aa! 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 Catalina ne kadar bağıracağım? Ne yapıyorsun? Aa! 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 Canım çok acıyor. Aa! Aa! Canım çok acıyor. Aa! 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 Ben niye bağırıyorum? Aa! Canım çok acıyor.
Devam, devam.
Canım çok acıyor. Aa! Canım çok acıyor. Canım çok acıyor. Canım çok acıyor. Aa! Aa! Biri geldi. Aa! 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 Aa!
Ne oldu?
Aa!
Neden bağırıyorsun?
Aa! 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 Bağır dedin ya Catalina, o yüzden bağırıyorum. Aa! Aa!
Tamam bir dakika dur. Ben söylemedim.
Aa!
Geri çekil, geri çekil.
Ne, sen söylemedin mi? Ne oluyor lan?
Amirim arkadaşım yaralandı. Revire gitmesi gerekli. Tamam işinizi halledip geri dönün.
Ne oluyor lan? Catalina ne oluyor? Kafayı mı yedin sen? Kendi kendine niye konuşuyorsun? Ne oluyor? Nasıl bir rüya bu? Catalina, o konuşan sen...
Gel hadi. Gelsene.
O konuşan sen değil miydin? Bir dakika dur. Ya Catalina bana cevap ver diyorum sana ya. Bir şey diyeceğim, bana cevap ver. Şu anda ne yapmaya çalışıyorsun? Niye adam senin gibi konuşuyordu?
Ses çıkarma.
Bir dakika, o Harkos değil mi Catalina? Harkos? Harkos'un ne işi var lan burada? Catalina ne oluyor?
Ses çıkarma diyorum.
Tamam sessiz olacağım da ben hiçbir şey anlamadım Catalina. Vallahi geriliyorum şu anda, rüya olsa bile geriliyorum yani.
Nereye gidiyorsunuz siz? Önemli bir durum var. Müttefik birlikler sizinle görüşmek istediğini iletti. Bundan senin nasıl haberin oldu? Sen kale muhafızısın.
Buna ne cevap vereceksin Catalina? Biz kale muhafızıymışız. Nereden haberimiz olmuş?
Yaptığım bir hatadan dolayı kale muhafızı oldum. Ben en iyi muhafızlardan biriyim. Sana güveniyorum asker. Hadi gidelim. Hadi gidiyoruz.
Şu an ne olduğunu gram anlamadım. Ne oluyor lan şu an?
Müttefikler nerede? Biraz ileride Yüce Harkos. Beni onlara sen götür. Tabii efendim, gidelim. Hadi gel.
Allah'ım delireceğim ya. Harkos Catalina sesiyle konuşuyor. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Dostlarım inanın şu anda ne olduğunu anlayamıyorum. Bakın şu anda Catalina nasıl bir rüya görüyor onu da anlayamıyorum. Harkos bir şeyler bir şeyler söyledi. Harkos, Harkos Catalina'nın sesiyle konuşuyor. Muhafız da Catalina sesiyle konuşuyor. Şu anda herkes Catalina yani buradaki. Yani şu anda onu anlıyorum ben ama ne olduğunu inanın ben de bilmiyorum. Şu anda nereye gittiğimizi de bilmiyorum. Harkos'a bir şeyler söyledi, müttefik falan filan dedi ama bilmiyorum yani. Nereye gittiğimizi anlamadım. Acaba sorsam. Durdu. <clears throat> Maskesini çıkardı.
Hatırladın mı beni? Pislik. Sen hainsin. Maskeni çıkar.
Ne?
Çıkar maskeni.
E, nasıl çıkaracağım? Çıkardın mı?
Çıkarttın. Gel, gitme bir yere. Onunla savaşacaksın. Onu birçok kez öldürdün. Şimdi yaparsın.
Catalina dur lan! Ne oluyor lan? Harkos! Harkos! Lan cevap versene, daha demin konuşuyordun. Konuş bir daha.
Demek savaşacağız. Hadi savaşalım.
Gel. Gel savaşalım lan gel. Rüyadayız dostlarım zaten. Bundan mı korkacağım? Harkos'u kaç defa yendim. Catalina nereye gitti onu anlamadım ama Harkos'la savaşabilirim yani. Bunda sorun yok. Gel. Gelsene buraya. Hadi! Gel buraya. Gel buraya. Bana vuramayacaksın. Bana vuramayacaksın. Ah, ah. Hayır hayır hayır. Hayır kaç kaç. Hayır bırak. Bırak. Ah. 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 Gel. Ah. Ne oldu lan osuruk Harkos, ne oldu? Yedin yumruğu. Ağzına oturttum yumruğu. Nasıl oldu ama hoşuna gidiyor mu? Öldü dostlarım herhalde. Bayağı sert bir yumruk attım da bu kadar nasıl güçlü olduğumu ben de bir... bir... Catalina bak Harkos'u yamulttum, gördün mü? Başardım bunu.
Aferin Bora. Tam da istediğim gibi oldu. Çok iyiydin.
Sen, sen, niye böyle konuşuyorsun?
Konseyi ele geçireceğiz. Bunu beraber yapacağız.
Catalina konseyi ele geçirelim de sen böyle şeytani... Muhafızlar geliyor. Harkos'un muhafızları geliyor. Catalina geri çekil, geri çekil, geri çekil. Geliyorlar, geliyorlar.
Sen geri çekil.
Dur!
Takip et beni.
Oha Catalina çok iyiydi. Çok havalı hareket yaptın. Bayağı sana galiba bir kez daha aşık oldum. Hani rüyada bile olsak.
Gel hadi benimle.
Nereye gidiyoruz yine, konsey kalesini mi ele geçireceğiz? Catalina nasıl bir rüya bu ya? Hiç de cevap da vermiyorsun bana. Niye böyle yapıyorsun? Yani insan bir cevap verir. O kadar Harkos'u patakladım. Görmen gerekiyordu, onu patates ettim Catalina. Patates oldu yani. Yine introksini basmışsın.
Başka, başka işlerimiz daha var hadi.
Hep bir işimiz var zaten. Rüyada bile işimiz var ya. İnsan rüyasında güzel şeyler görür. Ben Harkos'u savaşıyorum Catalina'nın rüyasında. Böyle bir şey nasıl olabilir?
Maskeni tak.
Maskemi mi takayım? Catalina burası senin rüyan. En güçlü sensin burada. Maskeye ne gerek var? Girelim parçalayalım hepsini işte içeride.
Burada her şey gerçek. Maskeni tak diyorum.
İyi tamam, sen tak o zaman önce. Tamam ben de takacağım. Çok merak ediyorum ne yapacaksın Catalina. Hadi ne yapacaksak yapalım, gidelim.
Gel hadi.
Lan o Roxanne değil mi Catalina? Roxanne, Roxanne da mı burada?
Burada tabii, nerede olacak? Ben halledeceğim, sen sesini çıkarma, tamam mı? Gel.
Tamam.
Harkos nereye gitti? Çok kötü şeyler oldu efendim. Harkos'u buz diğer müttefikleri kaçırdık. Canımızı zor kurtardık. Sen hainsin. Harkos'u öldürdün. Bunu da yaparsın.
Ne, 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 ne diyor Catalina? Yine mi gideceksin? Hayır bak, hayır, hayır, hayır. Nereye gidiyorsun?
Kaybolun buradan. Gidin.
Beni mi öldüreceksin lan ha? Sen mi beni öldüreceksin?
Sonun geldi.
Ne oluyor lan? Etraf kapanıyor. Gel! Gel. Gel, elinde garip bir şey var dostlarım. Asa mıdır nedir o? A kaldırdı. Hayır. Hayır. Lan hızlandım. Hayır kaç. On numara değmemesi lazım dostlarım. O asa olmasa ağzını burnunu dağıtırdım bunun. Vuramıyorum. Atıyor. Atıyor. Kaç. Kaç kaç. Lan dostlarım ben buradan nasıl çıkacağım? Ölürsem rüya biter. Bir dakika, ölürsem rüya biter. Tamam vuramıyor vuramıyor vuramıyor. Köylü vuramıyor dostlarım. Bakın hiçbir şekilde değdiremiyor değdiremiyor. E buralar da kapandı, ben buradan nasıl çıkacağım? Kaç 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 kaç. Oh! Ölüyorum. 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 Ölürsem rüya biter. Ölürsem rüya biter. Hayır hayır bir dakika bir dakika bir dakika. Dur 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 dur. Canımın yenilenmesi lazım. Canımın yenilenmesi lazım. Canımın yenilenmesi lazım. Hop hop açılı vuramıyorum dostlarım bu arada. Haberiniz olsun, vurulmuyor. Roxan'a vurulmuyor. Harkos'u pataküle dövmüştüm ama Roxan'a vurulmuyor. Beni Catalina niye yalnız bırakıyor onu da bilmiyorum. Sanki ben bunu yenebileceğim. Elimde asas var ve benim envanterimde hiçbir şey yok. Aa! Ölüyorum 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 ölüyorum. Gel gel gel. Geliyor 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 geliyor. Geliyor. Hayır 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 hayır. Buraya kaç. Buraya kaç. Ne yapacağım oğlum ben lan? Ne yapacağım lan? Vurulmuyor. Bak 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 duydunuz değil mi sesi? Vurulmuyor dostlarım, yok. Bu, vurulmuyor, hayır. Hasar almıyor, öleceğim. Hayır hayır.
Ah, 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 karnım. Ah, ah,
Öyle ölürsün işte. <laughs>
ah, ah. Ölüyordum lan az kalsın. Ah, konsey bölgesine düştüm. Galiba Roxanne'dan kurtuldum dostlarım. Yani emin olamıyorum şu an ama yukarıda yok Roxanne. Herhalde benim öldü falan sandı beni, bilmiyorum. Bakın burayı, burayı, burayı hepiniz çok iyi hatırlıyorsunuz. Yüce Usta'nın mekanı. Normalde Yüce Usta sizi buradan izler. Ama şu anda Yüce Usta yok. Nasıl bir rüyanın içindeyiz inanın bilmiyorum dostlarım. Yani girdiğime pişman olmadım ama çok garip bir rüyadayız şu an yani. Katalina'nın bu rüyası gerçekten nasıl bir bilinçaltına sahip bilmiyorum ama herkes Catalina gibi konuşuyor. Yani Roxanne Catalina gibi konuşuyor, Arkos Catalina gibi konuşuyor, muhafızlar Catalina gibi konuşuyor. Yani birazdan şurada Yüce Usta çıksa ve o da Catalina gibi konuşsa vallahi şaşırmam yani. Hani gerçekten şaşırmam ama orada Yüce Usta yok şu an galiba. Çıksam mı? Muhafızlar geliyor. Ne oldu lan? Başarım başarım aldım oğlum, ne oluyor? Tek tek attım dostlarım muhafızlara. Allah Allah belamı versin, tek attım. Oha! Yani şu an mantıken bir rüyada olduğumuz için dostlarım ben de çok güçlüyüm herhalde. Catalina beni rüyasında güçlü olarak hayal etmiş. Yani bunun bir rüya olduğunu unutmayın dostlarım. Onu da bir söyleyeyim yani. Ya ben buradan çıkıp... Lan bayağı geliyorlar. Oha!
Durun.
Katerina! Katerina, Katerina sen misin o? Sensin, bir dakika. Katerina şimdi Yüce Usta mı oldun? Bu nasıl bir manyaklık? Dostlarım bakın gözlerini görüyor musunuz? Bu Katerina'nın gözleri. Bu Katerina gözleri beyaz olunca böyle gözüküyor. Dörtlü gözüküyor. Katerina senin olduğunu biliyorum. Yani Yüce Ustam, Yüce Usta. Hey, beni duyuyor musun? Muhafızlar nereye gitti lan? Muhafızlar da gitmiş. Katerina, seninle konuşmak istiyorum. Nereye gittin? Katerina neredesin? Kayboldu dostlarım. Nereye gitti ya? Kayboldu. Onun Katerina olduğunu eminim dostlarım ama bir anda yok oldu yani. Nereye gitti? Oh! Katerina bu halin ne senin? Yüce Usta olmuşsun. Katerina cevap versene, bak beni korkutuyorsun yani, bunun rüya olduğunu biliyorum ama nedense ciddiye alasım geliyor.
Gençken tek bir hayalim vardı. Herobrine gibi beyaz gözlerimin olmasını isterdim.
Ee, çok güzel bir hayalmiş bu. Bayağı beğendim ama Katerina biliyorsun değil mi? Bunlar gerçek değil yani. Şu an bir rüyadayız. Bu rüya bitecek. Yine gerçek hayatımıza döneceğiz. Bunlar gerçek değil.
Bana ismimle hitap etme.
Oo!
Sana söyledim. Bana ismimle hitap etmeyeceksin.
Edeceğim, ne yapacaksın? Bunun bir rüya olduğunu anlamıyorsun. Sen Yüce Usta falan değilsin Katerina. Anlaman gerekiyor. Bu bir rüya.
Tamam o zaman. Sen bilirsin.
Ne tamam? Neyi tamam diyorsun? Ne demeye çalışıyorsun Katerina? Ne yapacaksan yap. Aa!
Yüce Usta dur.
Bir dakika, rüya bitmedi lan. Rüya nasıl bitmedi? Normalde öldüğümüz zaman rüyanın bitmesi gerekiyordu. Bir dakika. Rüya bitmedi lan. Neredeyim ben? Bir dakika, kolum niye böyle? Oha bir dakika. Dostlarım tipime bakın. Yüce Usta Catalina versiyona dönüştüm. Bir dakika. Lan ben Yüce Usta'nın odasında mıyım? Evet. Bakın daha önce buraya hiç gelmemiştik. Şu anda Yüce Usta'nın odasındayım. Oğlum bu nasıl bir rüya? Catalina'nın hayal gücüne hayran kaldım dostlarım. Şu rüyaya bakar mısınız? Şu anda Yüce Usta'yım ama Catalina kılındaki bir Yüce Usta'yım. Kafayı yiyeceğim. Yani ben hayatımda böyle bir Catalina'nın böyle bir rüya görebileceği aklımın ucundan geçmezdi. Ben başta şey sanıyordum. Yani Catalina'nın rüyasına girdiğim zaman işte ne bileyim çocuklar olacak. Bizim çocuklarımız olmuş olacak. Onları göreceğiz falan filan diye düşünüyordum. Catalina bunların hayalini kuruyordu çünkü sürekli. Ama meğersem Catalina kendini Yüce Usta olarak hayal ediyormuş ve Konsey Kalesi'ndeki herkesi kendi gibi hayal ediyormuş. Şu ana kadar kiminle konuştuysak, kiminle iletişim kurduysak hepsi Catalina sesiyle konuşuyordu. Kafayı yiyeceğim. Bir dakika, bunu kırabiliyorum. Buradan bir çıkmayı deneyeceğim. Şuradan şöyle atlasam. Aynen. Daha demin Yüce Usta Catalina, yani gerçek Yüce Usta Catalina, rüyadaki gerçek Yüce Usta Catalina beni öldürmüştü. Lan. O, o, Okozor'la Miskel. Okozor.
Vereceğiniz görev için hazırdayız Yüce Usta.
Bu da Catalina gibi konuşuyor lan. Okozor da Catalina gibi konuşuyor. Delireceğim dostlarım. Vallahi çok enteresan bir video bu. Miskel.
Buyurun Yüce Usta.
<laughs> Roxanne nerede?
Efendim, Roxanne bir muhafız tarafından öldürüldü.
Muhafız tarafından mı öldürüldü? Şu an bir Yüce Usta tribine girdim dostlarım. Vallahi Yüce Usta tribine girdim. Sakın bir daha benim gözüme bakmayacaksınız. Roxanne kimin tarafından öldürüldü? O muhafızın bana ismini verin.
Bunu sormayacaktınız.
Ne diyorsun? Bana saygısızlık etme! Oo! Dostlarım tek vuruşta herkesi öldürebiliyorum. Allah çarpsın tek vuruşta herkesi öldürebiliyorum. Böyle bir şey yok. Bir dakika, yukarıya çıkacağım, yukarıya çıkacağım, yukarıya çıkacağım, yukarıya çıkacağım, yukarıya çıkacağım, yukarıya çıkacağım, yukarıya çıkacağım. Şu an Catalina'yı bulmam lazım ama onların oldu bilmiyorum. Yani Yüce Usta Catalina vardı daha demin burada, o da gitmiş. Normal Catalina nerede onu bilmiyorum. En son Rak Roxanne'la beni yalnız bırakmıştı. Burada kimse yok. Bir dakika, bir yukarıya çıkacağım iyice bir. Çık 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 çık. Burada biri var mı? Yok. Lan konsey kalesinde herkes bir yere gitti herhalde dostlarım. Kimse kalmamış. Baksanıza hiçbir yerde muhafız bile yok. Bir dakika, en son Roxanne buraları kapat. Catalina! Lan Catalina ile Brian orada. Oha! Bir dakika, Yüce Usta'yım ben, ben Yüce Usta'yım. Yani Catalina tipli olsam da Yüce Usta'yım. Hey! Buraya bakın. Brianna?
E- efendim baba?
Bir dakika, tamam sakinim. Ee, ne yapıyorsunuz kızım burada?
Arkadaşımla yay atıyorduk.
Ya yatıyordunuz. Onun ismi ok olmasın Brianna. Sen masken niye takılı değil senin? Maskeni tak çabuk hey!
Pa- Pardon Yüce Usta, hemen takıyorum.
Ben demedim mi bu konsey kalesinde maskesiz gezilemeyecek diye? Sana söylüyorum. Adın ne senin? Sen benimle gel bakalım bir. Gel gel. Sen benimle gel. Muhafız buraya gel.
Ama
Ney?
biz oyun oynuyorduk. Neden alıyorsun onu?
Birazdan gelecek. Babaya saygısızlık yapma. Gel bakalım sen benimle. Gel ben muhafız gel bakalım. Gel gel gel.
Ne oldu, niye yanıyorsun? Bir şey mi oldu? Adın ne senin bakalım? Adını söyle.
Adımı mı soruyorsunuz?
Evet, adını soruyorum. Oh! Oh! <gasps> Çıktım. Dostlarım çıktım rüyadan. Lan Koko, siz ne yapıyorsunuz oğlum burada? Uyandın mı sen?
Uyandım patron. Ne yaptın ya? Beni de bayıltmıştın.
Ya oğlum kusura bakma yani, Katalina'nın rüyasına gireyim derken seni de bayıltmışım. Çok özür dilerim. Dur şimdi Katalina'yı uyandıracağım, tamam mı? Kızabilir, sıkıntı olabilir. Geride durun. Catalina hala uyuyor dostlarım. Katalina'nın rüyasında her şeyi gördük. Her şeyi deneyimledik. Artık bir Katalina'yı uyandırmam lazım. Vurdum. Ka- Catalina?
Sen iksir mi attın? Ne yaptın sen öyle? Sürprizin yok muydu? Koko öyle söylemişti.
Sürprizim buydu Katalina'm işte. Seni uyutacaktım, uyumuyordun. Seni, sırf senin rüyana girmeyeyim diye kaç gündür. Gözlerim mosmordu, ben de sen uyumuyorsun diye seni uyutayım dedim. Sana uyuma iksiri attım. Hatta sonra senin rüyana girdim.
Rüyama girdin.
Evet.
Rüyama girdin. Ya ben sana ne zamandır diyorum. Öyle bir şey yapmayacaksın diye. Beni niye dinlemiyorsun?
Catalina ama önemli, çok güzel, çok güzel rüya, çok güzel bir rüya görmüştün Catalina. Bak konsey kalesine gittim, tamam mı? Gördüğün rüyayı anlatıyorum. Konsey kalesine gittim. Herkes konsey kalesinde bak. Harkos'u, Roxan'ı, Miskin'i hepsi. Yüce Usta'sı, Brianna'sı. Ama herkes senin gibi konuşuyordu. Hatta biz de muhafızdık. Yüce Usta böyle senin gibi konuşuyordu işte. Senin sesinle konuşuyordu. Harkos senin sesinle konuşuyordu. Hatta Harkos'u patakladım, dövdüm. Herkes dövdüm Catalina. Sonra sen de böyle Yüce Usta'ya dönüşmüştün ve tipin Yüce Usta gibiydi. Çok enteresan bir rüya görmüştün. Yani senin bilinçaltın çok kötü durumda Catalina. İyi misin?
Ben o silahı kullanmayacaksın demedim mi sana? He?
Vurma Catalina, vurma ya. Ne var rüyana girdiysem azıcık? Bir şey yok işte, bak rüyana girdim bitti.
Yapmayacaksın bak bir daha.
Tamam yapmam, Allah Allah. Zaten rüyana girdim artık ben. Videomu da çektim valla. İşime de gel, artık işime yaramaz rüyan yani. Ha ha ha.
Ya bak bak bir daha uyumayacağım yanında falan da. Evde de kalmıyorum ha?
Tamam tamam gel gel tamam gel. Ger gerçek sürprizimi gösterme vakti Catalina. Gel sana çok güzel bir hediye aldım.
Sürpriz var mı gerçekten?
Evet var, gel gel benimle gel.
N- ne oldu? Ne yapacaksın?
Hediye paketimi sana vereceğim. Şimdi bu toprağı kırmanı istiyorum. Ama bekle şimdi, bu hani bu toprak tipinde ama hediye paketi bu. Ee, bunu da şimdi kırmanı istiyorum. İçinden çok güzel bir hediye çıkacak.
Hediye paketi. Hiç hediye paketi olduğunu düşünmüyorum bunun ama ben.
Hediye paketi Katalina'm. Bir dakika bekle. Hadi kır kır.
Emin misin?
Eminim bir şey yok hayatım, kır ya. Kır, çok güzel bir hediye aldım sana. Al, bu kitapta hediyen var. Beğendin mi hediyeni?
Bir daha gelmiyorsun eve.
Ya Catalina şaka yaptım, dur.